Ya da belki bir başka operasyonda önden açıp bir daha e, e, o darlığı açmamız gerekebiliyor. Beldekinde de oradaki bütün kemik yapıların temizlenmesi, e, darlığa yol açan kireçlenmelerin temizlenmesi, sinir kanallarının temizlenmesi, bunlar bizim için bu darlığın açılması için en önemli e, elimizdeki silah.
Evet.
Bunun dışında cerrahi olmayan tedavi yöntemleri için de bir e, traksiyon, çekme tedavisinden bahsedilebilir ama e, ileri derecedeki kanal darlıklarında ne yazık ki çok fazla yararı yok.
Bu da çok fayda etmediği olabilir.
Bir de yumuşak dokudan dolayı bir darlık varsa o zaman e, etki edebiliyor ama onun dışında edemiyor.
Hocam son olarak
Evet, soru almasaydık.
Tabii.
tedavi sonrasında kısaca nelere dikkat etmesi gerekir hastaların ve tekrarlaması mümkün müdür? Bunları da kısaca ve
Bir cümle hocam lütfen.
Bir cümle, e, eğer kanal darlığının olduğu yerde yeterli bir temizlenme yapıldıysa aynı seviyede kanal darlığının oluşması çok da kolay değil.
toparlarsak.
Çünkü arkadaki kemik yapıları çıkarıyoruz ama kanal darlığının üstünde ya da altında başka seviyelerde olması beklenebilir. Bir de son söyleyeceğim şey, örneğin e, belinde kanal darlığı olan hastanın boynunda da kanal darlığı olabileceğini, boynunda kanal darlığı olan hastanın belinde de kanal darlığı olabileceğini bilmemiz gerekiyor. Çok nadir de olsa bazı durumlarda hem boyna hem bele aynı e, oturumda e, müdahale etmemiz gerekebiliyor.
Evet. Peki, ağzınıza sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Ağzınıza sağlık hocam.
Bu konu aslında çok uzun bir soru, çok da soru gelmiş konuyla alakalı.
ederim.
İnşallah başka bir zaman, başka bir programda mutlaka konuşacağız.
İnşallah.
Başka bir zaman, başka bir program dedik. Biz e, Başkentten Sağlık her zaman söylüyoruz. Ankara'da cumartesi günleri on birde on üç haftadır yayınlıyor, yayınlıyoruz. Tabii e, isimleri yanlış söylemeyeyim tabii ki. Doçent Doktor Osman Yıldırım, Genel Cerrahi Uzmanı, Operatör Doktor Hakan Yakupoğlu. E, bugünkü konuk misafirimiz Profesör Doktor Kaan Aydos ama genelde Profesör Doktor Remzi Sağlam bizimle beraber oluyordu. on üç hafta boyunca bizi kırmadılar. Başkentten Sağlık Ankara'dan canlı olarak Ankara'daki değerli doktorlarımız tarafından yayınlandı. Ee, ilk, ilk programa başladığımız günde söylediğim gibi hiçbir menfaat ve çıkarları olmadan sadece bilgi vermek amaçlı e, bizimle beraber oldu hocalarımız. Onlara huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum.
Zafer Hoca'yı da unutmayalım bu arada Kadir.
Tabii Zafer Tokatlı'ya, Yıldırım Yılmaz hocama, e, yani Profesör Doktor Remzi Sağlam'ın ekibine, e, bugün inanılmaz keyif aldığımız Kaan Aydos'a çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Osman Hocam birer cümleyle on üç bölümün sonuna geldik. on üç hafta bizi kırmadınız, eşlik ettiniz. E, ayaklarınıza sağlık.
Elimizden geldiğince genel cerrahi, özellikle obezite ağırlıklı bilgi vermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur.
Evet.
E, ileride tekrar herhalde birlikte oluruz, olur diye düşünüyorum.
İnşallah birlikte oluruz. on üç hafta obezite ile ilgili bizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum özveriniz için. Hakan Hocam siz de on üç hafta Başkentten Sağlık'ta bizimle oldunuz. E, çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim. Özellikle böyle bir programa katılma e, onurunu bana bahşet, bahset, e, bahşettiğiniz için. E, Tahmin ediyorum ki olabildiğince bilimsel kriterler içinde bir e, bilgilendirme e, programı oldu bu.
Evet.
E, etik değerlerin dışına çıkmadan elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum.
Peki. Size de çok te- teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
on üç hafta beyin sinir cerrahisi omurilik adına çok değerli bilgiler aldık. Kaan Hocam bugün biz Profesör Doktor Kaan Aydos misafir konuğumuzdu. Azospermi konuştuk. Hiç konuşmadığımız keyifli konuydu. on üç haftanın sonunda size de ayağınıza sağlık.
Evet, gerçekten.
Bizi onurlandır, onurlandırdınız, kırmadınız.
Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eşlik, çok peşinizde koştuk ama eşlik ettiniz.
Estağfurullah. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, sağ olun.
Teşekkürler ediyoruz hepinize.
Ee, çok Başkentten Sağlık on üç haftalık yayın hayatını bitirdi. Başka bir programda görüşene kadar. Ee, hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize e, ihmal etmeyin sağlığınızı.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.
Check-up'a gidin, zaman ayırın kendinize sağlığınız için. E, sağlıkla kalın, huzurla kalın.